Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Football Manager 2021 ile beraberiz ve kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz en son canlı yayına devam etmiştik ve orada maalesef mağlubiyetler tatmıştık. Şimdi nerede kaldık ve devamını yaşayacağız. Öncesinde destek olmak için ve gelecek videoları kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. İyi seyirler. Nerede kaldığımıza bir bakalım ilk önce. Bakıyorsunuz şöyle baktığınız zaman ligde hiç kimseye yenilmezken son 3 haftada 2 mağlubiyet aldık. Biri Denizlispor, diğeri de Hatayspor. Ve şimdi Fenerbahçe maçına çıkacağız. Puan durumunu hatırlayalım. 26 maç oynadık. İkinci sıradaki Fenerbahçe 27 maç oynamış ve 12 puanla öndeyiz. Bu ciddi bir avantaj. Fenerbahçe bizden bir maç fazla oynamış. Onun dışında Başakşehir'de bizden bir maç eksik oynamış 54 puanda. Yani rahatız. Şampiyonluk yolunda oldukça rahatız. Hemen şöyle bir oyuncu seslerini de hatırlayalım. Bizden 9 gollü Marcus Edwards 10. sırada. Zirvede Mbwana Samatta var Fenerbahçe'de 15 gollü. Maglika Kayseri'den 11 gol ve Hamilton'da 11 golü var. Fenerbahçe'de Mehmet Uyam'da 10 gol atmış durumda. Hadi o zaman bekletmeyelim. Galatasaray Fenerbahçe maçına geçelim. Şöyle taktikler diyeyim ben. Oyun şekli hücum dedik ama daraltarak kontrol oynayalım bence oyunu. Fenerbahçe maçına kontrol atakla başlayalım. Şimdi ilk 11'imiz Jasper, Onyekuru, Mylan, Joe Pedro, Fernandez, Yankevic, okey. Vano, Malina, Marca, Nes, tamam güzel. Kime bakacaktım ben? Marcus Edwards. Edwards zaten çok uzun süre sakatlı. Ilaix Moriba cezalı. Muhammed Mustafa 7 alamıyoruz. Çıkabilecek en iyi kadromuz bu. O yüzden maça geçelim bakalım. Ilaix Moriba, Muhammed ve Edwards eksik. Fenerbahçe'de gördüğünüz gibi eksik yok. Joe Pedro bizde ön plana çıkan oyuncu. 4-1-2-2-1 oynuyorlar. Hadi bakalım. Evet.
Offside var. Offside. Ben buradan net gördüm be. Joe Pedro offside'da. Ben buradan net gördüm <laughs> çünkü. Fenerbahçe'nin kalesinde de Harun var bugün. Van Ogman, Joshua Van Ogman çaprazdan Alman oyuncu atıyor ve Fenerbahçe'ye karşı 1-0 öndeyiz. Kupada yenmiştik Fenerbahçe'yi. Bakalım ligde de yenebilecek miyiz? Maça güzel başladık. Kontrollü başladık. Top bizde, pozisyonlar bizde. Ama tabii ki rakip de Fenerbahçe. O yüzden 1-0 riskli bir skor. Mauricio Lemos etkili getirdi ama gol çıkmadı. Yine devam ediyor Fenerbahçe. Korner. Evet, ilk yarı bitecek muhtemelen orada. Evet, güzel. Yorgun yok. Onyekuru sağa gel. Top oynayamıyorsun bir türlü. Henry Onyekuru. Sıkıntılı Henry Onyekuru. Donyell Malen ve Joe Pedro'yu değiştir. Pedro'nun yerine genç Lloyd Berry gelsin. Şimdi Marcelo Saracchi de sol beke gelsin ve böyle başlayalım. Bence başka değişikliğe gerek yok şu an. <clears throat> 1-0 öndeyiz. Biraz daha sanki takımı canlandırdık bence. Hadi bakalım. Fenerbahçe ikinci yarıya daha etkili başladı benim aşağıda istatistiklerde gördüğüm ve pozisyonda onlar yakaladı. İkinci yarıda Fener baya baya toparlandı arkadaşlar. Top bizde. Toplu oynama yüzdemiz arttı ama pozisyonlar vesaire Fenerbahçe bulmaya başladı. Bizim buna bir tepki vermemiz lazım ama aslında yapacak çok da bir değişikliğimiz yok. Henry Onyekuru hiç oynayamıyor. Summer Weil'i alalım oraya. Yankevic, Fernandez. İkisi de yorgun sanki. Fernandez buraya gelsin. Buraya da Taylan Antalyalı ikinci yarı biraz daha sanki yani son dakikalar için bence doğru bir hamle yaptık ama inşallah verim alırız. Son dakika sürprizi yaşamayız. Fenerbahçe üstünlüğü almıştı ikinci yarıda ve gelmeye de devam ediyor. Allah'tan korner. Allah'tan kornere çeldik. Bu pozisyonu bir savuralım. Penaltı. Atın da vallahi ikinciyi de atın ya. Kornerden penaltı yaptırıyorsunuz. Ayıptır ya.
Sakin, relax olalım. 1-1 bitti. Abi ya yenileceksiniz ya da erkek gibi top oynayacaksınız. Hücum oynayacaksınız abi, hücum. Offside açmaya gerek yok. Çok gol yiyeceğiz. Tamam abi. Karışık pas güzel. Pasoda iki kanattan kaleci de karışık güzel. Hadi bu saatten sonra da oynamayın da ben sizi göreyim. Kayserispor maçı var önümüzde. Türkiye Süper Ligi ardından Türkiye Kupası Trabzon maçı var. Hadi bir Kayseri maçına geçelim o zaman. İnşallah başka sakatlık vesaire olmaz. Haftanın takımına da seçilmişsin Van Ogman, yani penaltı yaptırdın, o kadar kötüydün. Haftanın takımına da seçilmişsin. Vallahi helal olsun. Bunun antrenmanı kanat beki nedir ya? İki yönlü bek antrenmanı yaptıracağız. Pozisyon almasını geliştirelim. Alonso ayrılacak da Alonso almak biraz sıkıntı ya. Paramız yok. Marcelo Saracchi Nets'in yerine gelsin. Nets'in yerine kullanırız diye Lines alalım bu maçlık. Lex Moriba Etebo'nun yerine dönsün. Diğerleri zaten başka da oynatacağımız oyuncu yok. İsmail Çipi oynamıyor. Nets, Edwards, Muhammed. Yine her hafta eksiklerimiz var anasını satayım. 90 dakika saldır bakayım. Ne olacak? Neler yapacaksın? Merak ettim yani şimdi. Takım biraz yorulabilir ama. Ah be, karşı karşıya kaçırdım be. Hadi çocuklar, çok geç mi kaldı gol? Bana mı öyle geliyor ya? 30 dakika oldu, evet, denemelerimiz var ama bir sonuç alamamıştık. Donyell Malen sonunda sonuç geldi Allah'a şükür. Ve 1-0 önde Galatasaray'ımız. 7-11 şut çekmişiz 30 dakikada ama en sonunda golü bulduk. Yankevic mi? Yok. Silvestre Jasper. Aferin sana Jasper. Yine Gedson Fernandes'in güzel işleri ve Jasper'ın bitirişi.
Sanki talimatlar şu an daha iyi oldu. Daha doğru oldu. Bana mı öyle geldi bilmiyorum ama daha doğru işler yaptık bence bu maçta. Yorgunluklara bakalım çünkü önümüzde Trabzon maçı var. Loyberi gel. Joe Pedro'nun yerine gel. Onyekuru bu maçta fena değilsin. Bence şöyle yapalım. Sümer var oraya gel. Oğulcan Çağlayan buraya gelsin. Fernandez'in durumu ne, yorgunluk durumu? 3 tane değişiklik mi yaptık? Ilaix Moriba oyun kurucu Tayland'a Jankewitz'in yerine gelsin. <clears throat> Maçı bu şekilde bitirelim. Trabzon maçına artık kafayı yoralım. Bence buradan sonra dönüşü yok yani bu maçın. Puan kaybı olasılığı yok bence. Taylan. Ne oldu la? Nerede la? Hadi dön dön. Saracchi dön. Yani bayağı etkiliyiz. Üstünüz. Maç tamamen hakimiz. O yüzden rahatım, direkten döndü. Ilaix Moriba. <coughs> Dimitri Kolovetsios kendine attı. Kolovetsios 3-0 net bir skorla kazanmak üzereyiz ama bundan sonra Trabzon maçı var. Heyecanlı ve güzel bir maç olacak orada da. Şimdi Moriba kaptırdık. Tehlikeli. Aa, o dışarı attı lan. 23 numaralar kimdi? Kötü kaçırdı gerçekten. Bu sefer bir Moriba denemesi geldi. Mane ne yaptın ya? Niye sarı kart gördüm ben anlamadım ki. Bedavadan kart görüyorsun. Neyse, temiz bir galibiyet. 3-0 geçiyoruz arkadaşlar. Ve yolumuza devam ediyoruz. Henry Onyekuru. Ben biraz daha çok Jasper'cıyım ama üzerine koyarsa tabii 19 yaşında gelecek vadeden bir oyuncu Gedson. Gedson da güzel. Yine 22 yaşında oynadıkça üstüne koyuyor. Donyell Malen zaten süperstarı takımın. Tam fırsatçı golcü. Ama önümüzdeki sezon bir komple forvet bulmamız lazım arkadaşlar. Bir komple forvete döneceğim. Çünkü daha iyi verim alacağımı düşünüyorum. Bir tane komple forvet olursa. Burada şöyle bir daha bakalım. Mustafa Muhammed pivot. Komple değil. Komple olsaydı güzel olurdu Muhammed ama pivot. O yüzden Muhammed'le uğraşmayacağım. Daha olgun bir dünya yıldızı almaya çalışacağım. Marcus Edwards gerçekten iyi ama onda sakatlık kötü etti ya.
Moriba sen de gezen oyun kurucu olman lazım artık yavaş yavaş. Bekliyoruz yani. Olduğun zaman okey. İlk 11'e atacağım seni. Haftanın 11'inde Jasper var bizden. Başka da kimse yokmuş. Mustafa İskellaç, Abid, Bistro, Bistrovic, Afobe, Donald, Barış, Babacan, Lukan, Kitsu, Northfield. Ama benim ciğerim yanar. Al işte. Yaklaşık 10 gün. Yankevitch'i de kaybettik. Geçmiş olsun. Etebo gelsin oraya. Ilaix Moriba, Etebo, Fernandez, Moriba ikisini yer değiştir. Bu şekilde oynayalım. Muhammed, Yankevis, Ezra. Her maç 3 tane eksiğimiz şart arkadaşlar bizim sanki. Hadi bakalım Donyell Malen. Donyell Malen çok iyi vurdu be. Ama Erce kardeşler kurtardı. Şimdi Saracchi ortası geldi. Olmadı. Ha bu arada Nets'i kadroya almayı unuttuk. Hadi neyse kupa maçı bugün de dinlenmiş olsun. Luka Nets'i almadık. Kötü oldu. Şimdi Pedro iyi orta. Gol getirir. Pedro'nun ortasında Henry Onyekuru bu sezonki 7. golünü atıyor. İyi bir kontrol atak gördüğünüz gibi. Ve gelen topta da Henry Onyekuru affetmedi. Şimdi yine gidiyoruz. Van Ogman, Jasper, Gedson, Moriba çevirdi içeri ama offside. Van Ogman, Fernandez, Moriba çevirdiler. İyi yerden free kick. Hem de çok iyi yerden ama Marcus Edwards yok ya, o kötü. 21 numara kim? Onyekuru mu kullanacak? Atamaz bence. Tam Edwards'ın yeri. Abi biliyorum tam Edwards'ın yeriydi ama Edwards yok. Kontradan yemeyelim de. <laughs> Vallahi şu ağzımı açtım az daha yiyorduk. Moriba, Van Orman, Saracchi, Moriba içeride korner. Neyse bir ilk yarı üstünlükle kapatalım. En azından ilk yarı önde kapattık. Güzel. Şimdi bakalım. Donyell Malen yorgun, bayağı yorgun hem de. Lloyd Bailey gelsin Malen'in yerine. Yorgun argın kim var başka? Gedson bitirir bence maçı. Biraz daha oynasın.
Kanatlarda da sıkıntı yok. Bir 60'a 65'e kadar oynayalım da oradaki skora göre hareket edelim bence. Çünkü rahatız. Bayağı üstünüz, sadece Donyell Malen yorulduğu için değiştirdik. Takımın geri kalan kısmı iyiydi. Pozisyonları falan biz bulduk. Ama gerçi Fenerbahçe maçında da öyleydi. Oynadık oynadık. Son dakika çaktılar. Mori bak artık görmeye başladı. Hayırlı olsun. Aha, at. La kaleci çalamadın la. <laughs> 29. Joe Pedro ya. Yapma Pedro be. Hadi geçmiş olsun. Joe Pedro buraya gel. Beri buraya gelsin. Fırsatçıya dönüştür. Stopere Valentien Ozan Vafor gelsin. Taylan Antalyalı gelsin. Etebo gelsin. Böyle başta bakalım. Orta sahanın direncini arttırdık. Stoperimizi forvetten birinde stopere çektik ve böyle bakalım ne kadar direnebileceğiz Şenol Güneş Spor Kompleksinde. Hadi dakikalar tükenme. Başka zaman bir anda 90'a atıyorsun hadi ya. Hadi abim, hadi abim direnin biraz daha. Gerçi rakibe şut falan da çektirmedik. Çok da pozisyon vermedik herhalde ama yani 1-0 çok garanti bir skor değil. İkileyelim. İkileyelim bitsin be. 36 Loyberi. Yapma beri be. Onyekuru, Etebo, Jasper, Taylan. Taylan o nasıl bir pas Allah aşkına? Kaleciyi mi çalıştırıyorsun? Taylan. Neyse Allah'tan topu kurtardık da. Of, Allah'tan dışarı attı, bitti. Çok şükür bitirdik arkadaşlar. Bu saatten sonra gol olmaz. Gitti bizim kale direğinden döndü top. Trabzon'u 10 kişi kalsak da 66'da 1-0 yeniliyoruz. Üstünlüğümüzü de koruduk. İyiydik. Jasper Silvestre. Al işte kanat oyuncusu olmuş o da.
Van der Oort Belçika kadrosuna ilk kez giyebilir formayı. Bakın 19 yaşındaki kalecimiz performansıyla milli takıma gönderiyoruz Van der Oort'u. Bunun raporları nasıldı ya? Potansiyel yeteneği daha yüksek. Muslera'dan daha iyi olma yeteneği potansiyeline sahip diyor. Van der Oort zaten şu an güzel yani, fena değil. <clears throat> Ben şuna bakacağım ya, merak ettim. Jasper nerede? Jasper antrenmanı mı değişti onun? Yok, kanat forvet antrenmanı yapıyor ama işte sıkıntılı bu işler ya. Neyse 3 maç yaptık. Hiçbirinde kaybetmedik. Güzel gittik ama tadında bırakacağız bugün herhalde. Videolarda yenilmiyorum ama yayınlarda nedense maç kaybediyoruz. <laughs> Anlamış değilim. Joe Pedro. Joe Pedro da pres yapan golcüye döndü. Bizim takımdaki oyuncuların her biri bir şeye dönmüş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Lloyd Berry, sende bir değişim var mı? Yok. Joe Pedro, seni pres yapan olarak kullanalım. Bakalım pres yapan golcüde nasıl olacak? Bu da önemli. Mehmet Mustafa pivota devam. Ben de bunu sevmiyorum ya. Çalıştırmadım pozisyona niye geçiyor ki oyuncular? Yankeviç toparla. Nets. Lines'in yerine gel ve 11'e dön. Luka Nets. Van Nets, Marka, tamam okey. Moriba, Fernandez, okey. Hadi bir de böyle bir maç yapalım ya. Ama yorgunları da değiştirelim de Jasper'ın yerine mesela Summerville gelsin. Onyekuru'nun yerine Olcan gelsin. İkisinin yerini değiştirelim Summerville'la. Herkes yerinde oynasın. Joshua Van Ogman'ın yerine Yedlin oynasın. Luyindama'nın yerine de Valentien, Ozan Vafor oynasın. Takım dinlenmiş hale geldi böyle. <clears throat> Edwards'a Muhammed yok. Onlarda da iki tane kaleciler yok herhalde. Ertuğrul Ersoy stoperdi. Bir de kaleciler Günay yok. Cilabozi, Olkowski. <clears throat> İyi çevirdik topu ama free kick. Yedlin, Ozan Vafor, Fernandez, Gedson Fernandes. Gedson Fernandes'in golüyle 1-0 öndeyiz. En az maçın başında çaprazdan çok iyi vurdu. Güzel. Bravo Fernandes. Bravo oğlum. Gedson yine pas oyununun içinde ve Crysencio Summerville. Summerville'in golüyle 12. dakika 2-0'a getirdik. Gerçekten bugünkü videoda Gedson ön plana çıktı. Bayağı iyiydi. Bu maçta da bir gol. Pozisyonları yöneten oyuncu hep merkezde güzel oldu. Hadi bakalım. Ya abi hep arkadan ya bu kadar agresif oynamanın ne manası var ya? Gedson sarı kartı görmüş. Taylan gelsin oraya. Bunların yerini değiştir. Pres yapan fırsatçı. İkisi de dinlensin ya. Zaten öndeyiz, rahatız. Moriba oynasın. Hadi Yedlin devam etsin. Yedlin ve Nets oynasınlar ya artık. Skorda rahatız ama ne kadar sürecek bu da önemli. Nets, Yedlin, Taylan. Penaltı. Kim kullanacak? Marcao geliyor. Marcao en son penaltısını kaçırmıştı ama bu sefer kaçırmıyor. Bu sezonki ikinci golü Marcao Teixeira penaltıdan köşeye atıyor. Bravo sana Marcao. 3-0 temiz skoru yine yakaladık ve böyle devam edelim. Şimdi Tosça, Şahin içeri çevirdiler. Kaleci kurtardı. Bravo kaleci. Van der Ort yine iyi bir maç çıkarıyorsun. Aferin sana. Andre Yedlin. Summerville. Crysencio Summerville. Gerçekten etkili, çabuk bir oyuncu ve bugün de ön plana çıktı. Şans buldu ve iyi de bir maç çıkartıyor şu ana kadar Summerville.
Evet, Gaziantepspor'da 4-0'la geçiyoruz. Yine temiz, iyi bir maç çıkardık. Summerville maçın yıldızı oldu. Gayet iyiydi. 2 golle yıldızlaştı bugün. Jetson bu ara harika bir performans gösteriyor. Maşallah var son maçlarda. Ve ön plana çıkmaya başladı. Mylan bugün gol atamadı ama iyiydi. Ve Martin van der Voort kalecimizden oldukça memnunuz. İnşallah bir an önce bir hızlı gelişim gösterir ve beklediğimiz seviyelere çıkar. Bir sonraki Surinam milli takıma seçilmiş Donk Summerville. Bizden kaç kişi seçilmiş ya merak ettim. Haftanın kadrosu Marcao Teixeira ve Summerville sadece bizden 2 kişi seçilmiş. Aferin çocuklar size. Milli maçlar var. Bir milli maç raporlarına bakmayalım mı? Andre Yedlin 120 dakika oynamış. Uzatmaya gitmiş. Moriba U21'de oynamış ama İspanya'da bir de gol atmış. Luyindama okey. Donk okey. Moriba U21'de 1.90'da oynamış. Bir gol de atmış. Andre Yedlin yine 90 dakika oynamış. Luyindama yine 90. Güzel güzel. Bravo. Ilaix Moriba gelişimi yine devam edecek. Bu da bende kiralıktı. Geri döndü. Leite gerek yok marka varken bence. Kaleci Costa. Bak bu kaleciyle ilgilenmiştim ama bu kaleciyi alamadık. Sağlık olsun. Yine bir rapor gelmiş. Mori bana yapmış. Bir daha bakacağım. Ha yok, bu yok. Eski rapor. Al işte. 10 gün yok. Abi iyi oynadı ya. İyi oynadı ya. 10 gün oynamayacak artık. Vallahi yazık ya. Yine sakatlıklarla boğuşacağız. Son 3 maçımızı galibiyetle geçirdik. Ligde şampiyonluğa doğru emin adımlarla gidiyoruz. Artık ligin mesafesi daraldı. Bu arada fazla maçımız var. Başakşehir'in bir maç eksik. Kazanırsa 64'e geliyor. Puanlar yaklaştı birbirine ve lig heyecan kazanacak. Bundan sonrası daha güzel olacak diye umuyorum. Şu Marcus Rashford sezonu kapattı gerçi zaten ama ya, bilmiyorum vallahi bu gidişat iyi değil. İnşallah bir şeyleri düzelteceğiz bundan sonrası için. Evet. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.